Ben ki uçlardaki cümle toprağın sahibi, Türkmen'in hamisi, İslam'ın en önde gelen muhafızı ve Rabbin hizmetkarı Osmanbey. Ben ki cümle fitneyle yıkılmaya kalkılan beyliğimi gün be gün büyütüp devlet kıldım. Dizliğe diz çöktürdüm. Başlıya baş eğdirdim. Mektubu eline alan her kişiden beklediğim kurduğum devleti tanımasıdır. Aksi halde yurdumun hudutlarında tanınmayacak, her mülkü talan edilecektir. Türk'ün kutlu devletine her kim ki karşı çıkar ise muhalefetini mektup ile değil, meydanda ede. Karşımıza dikile. Rabbimin lütfu üzerinize olsun. Bu mektuplar cümle cihanı dolaşacak. En başta Konstantiniye'de İmparator Andronikos'a gidecek. Kütahya'da Yakubbey, Candar'a, Karasi beyliklerine, şimalde Kinezlere, cenupta Bedevilere kadar gidecek. Her yere varacak. Ve hepsi bizim devletimizi tanıyacaklar. Buyurasınız. Ulaklar yola çıkabilir.
Buyurasınız. Orhan Bey, alimler için ulaklar yola çıktı mı?
Çıktı beyim. Diyarın cümlesine ulakları çıkartıp yurdumuza davet ettik. İlimleri için ne gerekirse arkalarında olacağımızı bildirdik.
Eyvallah, eyvallah. Elimizden gelen bütün imkanları kullanacağız. Yurdumuz ilmin, irfanın menbaı olacak.
İnşallah beyim.
Destur var mıdır beyim?
Gelesin Şamil.
Beyim, Garp'taki cümle hududumuza alp salınmıştır. Alpler birbiriyle belli mesafede ateşli okuyla haberleşir. Saldırı olursa cümlesi oraya yürüyecek, karşılık verecek. Yurdun her karışı emniyettedir beyim.
Bu bizim düşüneceğimiz şey değil. Bunu bizim düşmanımız olanlar düşünecek. Şimdi biz toyumuzu kuralım. Hadi bakalım.